Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi üç Mart ayı dış ticaret istatistiklerini paylaştı. Ülke genelinde Mart ayında genel ticaret sisteminde bir önceki yılın aynı ayına göre ihracat yüzde dört virgül dört artarken ithalatsa yüzde üç virgül dört artış gösterdi. TÜİK Samsun Bölge Müdürlüğü de yetki alanında bulunan Samsun, Tokat, Çorum ve Amasya'nın Mart ayı rakamlarını da açıkladı. Samsun'da Mart ayında ihracat yüz on yedi virgül dört milyon dolar, ithalat yüz kırk dokuz nokta altı milyon dolar olarak gerçekleşti. Samsun'da Şubat ayında yetmiş bir virgül dört milyon dolar olan ihracat, Mart ayında yüzde altmış dört virgül dört artarak yüz on yedi virgül dört milyon dolara yükseldi. Samsun'un Şubat ayında elli beş virgül bir milyon dolar olan ithalatı Mart ayında yüzde yüz yetmiş bir oranında artarak yüz kırk dokuz virgül altı milyon dolara çıktı. Samsun'da iki bin yirmi iki yılı Mart ayında ihracat yüz kırk dokuz virgül üç milyon dolar, ithalatsa yüz on bir virgül iki milyon dolar olarak gerçekleşti.